Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Bugün sizlere e, çatalımda yepyeni bir kalıp gibi duran çatal oyası hazırlayacağım arkadaşlar. Evet, onun için hemen burada çatalım var. O çatalıma önce pembe ipimi doluyorum arkadaşlar. Farklı bir model bu. Buraya pembe ipimi evvela doluyorum. beş beş altı tane olması lazım. Evet, altı tane pembe ipimi doladım. Daha sonra arkadaşlar buraya beyaz ipimi dolayacağım. Bu beyaz ipimi kestim ben. Onunla üstünden devam edeceğim için sayısını yetiyor. Pembe ipi sonra çalışmayacağımız için onu sardım ve keseceğim sonra. dört beş altı tane yetiyor arkadaşlar. altı altı on iki tane yaptım. Evet. Burada iğnemi böyle altından koydum. Bu da üstte oluyor zaten. Bu şekilde iki kere doladım ve sıkıyorum arkadaşlar. Evet. Biraz gevşetip e, tamamen o şekilde sıkmak istiyorum. Gerginken çok sıkılmayabiliyor. Daha sonra arkadaşlar buraya bir tane kirpik oluşturacağım hemen. Burada birazcık boşluk kalması gerekiyor arkadaşlar. Onun için de iğnemi oraya koydum ve bu şekilde sıkıyorum. Burada da küçük bir boşluğumuz kaldı. Daha sonra tekrar bir tane daha yapacağım yanına arkadaşlar. Kirpik. Buraya tekrar iğnemi bu, bu şekilde koyup, siz de öyle yapın arkadaşlar. Daha rahat oluyor çalışması. O zaman hem çok iyi sıkılıyor hem de burada bizim istediğimiz küçük gözenekli kirpiklerden kalıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada ben hemen çiçeğimin yapımına devam ediyorum. Buradan bir tane alıyorum. Ona Zürafa yapıp bu şekilde. Ondan sonra diğerini zürafaya alıyorum arkadaşlar. Bunları tek tek zürafaya alıyoruz. Bu modelimiz bu şekilde. Evet. Tek tek hepsini de zürafaya alıyorum arkadaşlar. Gelmesini istemiyorsanız tırnağınızla tutun. Öyle çekin. O zaman gelmiyor. Kayma olmuyor hiç. Evet, bu şekilde hepsini tek tek zürafaya alıyoruz. Pembelere geçtim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Devam ediyorum hemen. Burayı oldukça yakın tuttum arasını. Evet arkadaşlar, hepsine zürafa girerek tamamlıyorum. Birazcık kaçtı. Bunu çekeyim. Evet. Hepsine zürafa giriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başına kadar geldim. Burada tekrar geri dönüyorum. Her zürafasına girerek geri döneceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalıp gibi duran bir çatal oyamız oluyor arkadaşlar bu.
Evet. İsterseniz çevirerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde geriye doğru gideceğim ben. Evet arkadaşlar, bu başına kadar böyle dolandım geldim. Burada hemen devam ediyorum arkadaşlar. Geri dönüyorum. Gördüğünüz gibi burada geri dönerek zürafama battım. Diğer zürafama da batıyorum arkadaşlar. Evet. Buradaki zürafama geri dönüyorum. Buradaki zürafam küçük kaldıydı ama ona da geri döneceğim. Evet. Buna da geri döndüm. Sonra bu ortadaki boşluğa giriyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde üçgen oluşturdum. Buraya iniyorum hemen. Evet arkadaşlar, buraya iniyorum. İp atıyorum oraya. Evet, bu şekilde devam ediyorum burada. Evet arkadaşlar, burayı hmm, yap, aynı bura gibi yaptım. E, kameranın dışında kaldığı için orayı gösteremedim. Burada devam edeceğim arkadaşlar. Buraya geri dönüyorum. Sonra diğerine geri dönüyorum arkadaşlar. Evet. Sonra ortaya çıkıyorum. Ortaya çıktım ve buradaki zürafaya giriyorum arkadaşlar. Modelimi bu şekilde yapıyorum. Bu modelimiz böyle yepyeni bir model arkadaşlar. Kalıp gibi duruyor hem de. Evet. Sonra geri dönüyorum hemen. Sonra diğerine giriyorum. Evet, ortadakine giriyorum. Sıradaki zürafaya iniyorum arkadaşlar.
Bu şekilde devam ediliyor bu modelimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdim. Modelim bu şekilde oldu. Çok e, kalıp gibi sert, öyle bir ezişmeyen, büzüşmeyen bir kalıp arkadaşlar. Şey, motif. Bu motifimi hemen tülbentime nasıl tutturacağımı da göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Onun içine hemen buraya dağ yapımına başladım. Ben üç dağ yaptım buraya. Ara model yaptım. üç ara modelimden sonra çiçeğimi tutturacağım. Yere hazırlayacağım arkadaşlar. Buraya zürafa ile devam ediyorum. Evet. Kaç zürafa yapacakmışım ona bir bakayım. beş, üç daha yedi tane olacak. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane yapmışım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha yapmam gerekiyor. Evet, şimdi geri dönüyorum arkadaşlar. Üçüncüye. Üçüncüye geri döndüm. Buraya küçük bir dağ oluşturuyorum arkadaşlar. Oraya hemen motifimi tutturacağım. Tekrar geri geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde hazırlıyorum. Bunun tepesine çıkıyorum arkadaşlar. Bu çıktığım yere bu çiçeğimi tutturacağım arkadaşlar. Bunun ön yüzü bu tarafa arkadaşlar. Ön yüzünü böyle kapatıyorum. Buraya. Burada iki tane kirpiğim vardı. Kirpiğin bir tanesine giriyorum. Devamında buradaki boşluğa da giriyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra buraya tek doluyorum tığımı, şeyimi, iğnemi sıkıyorum arkadaşlar. Birisini bu şekilde ekledim. Diğerini de buradan tek kaldı. Oradaki diğer kirpiğime de girdim. Buradaki atladığım yer vardı arkadaşlar. Atlayarak ipi geldim, delik boşluk vardı. O gözeneğe gireceğim diğerine de. Evet. Ona girdim. Zürafa ile onu da Orayı da bağladım arkadaşlar. Evet. Çiçeği bu şekilde kaldırıyoruz. Oldu. Bu kadar basit bir eklemesi var arkadaşlar. Ben bunu tekrar yatırıyorum. Buradan zürafa ile aşağıya iniyorum arkadaşlar, ipimi devam ettirmek için oyamı, modelini. Evet, sonra zürafaları tek tek girerek devam ediyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaç tane? beş tane zürafa yapmam gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dördünü de ara modelim için yaptım arkadaşlar. Buraya hemen dönüyorum. Ara model oluşturuyorum burada. Çatal oyası e, bu modelde yapılıyor artık arkadaşlar. Her modelde yapılıyor. Bunda da yapılmaya başladı. Buraya ara modelimi hemen oluşturuyorum. Evet arkadaşlar. Ara modelimi bitirdim. Evet, ara modelimi doğrudan dibine iniyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde tekrar zürafa yapıyorum. Ve o şekilde devam ediyorum. Benim burada modelim bitti arkadaşlar. Bu şekilde bir model oldu. Ben beyaz iple çalıştım bunu. Siz istediğiniz herhangi bir iple, e, tülbentinizin renkleriyle de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben size model göstermek için bu şekilde çalıştım. Benim burada bu ipleri alıyorken biraz buruk almışım. Burası kayık oldu arkadaşlar. Bu tarafı çok düzgün oldu. E, sarı ipim de öyle olmadı. Sarı ipim çok düzgün. Sarı motifim. Evet arkadaşlar. Ütülendiğinde daha da hoş olacaktır. Evet. Bu modelim bu şekilde.
Evet arkadaşlar, beyazdan dilerseniz de bu şekilde oluyor. Beyazdan da çok hoş, çok harika oluyor. Sade isterseniz de bu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yepyeni bir çatal modeli sizlere anlattım arkadaşlar. Anlatmaya çalıştım. İnşallah başarılı olmuşumdur. Evet, sağlıklı günlerde kalın. Abone olmayan arkadaşlar abone olurlarsa bana anında ulaşırlar. Zil işaretinin üstünü de tıklarlarsa arkadaşlar. Beğenen arkadaşlarım beğenmeyi, yorum yapmaları unutmasınlar. Yorumlarını da bekliyorum. O değerli yorumlarını değerli izleyenlerimin arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer ki yeni videolarımda buluşma dileğiyle.